Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emirhan, bildiğiniz gibi. Bugün e, arkadaşlar önemli bir duyuru yapacağım sizlere. E, arkadaşlar benim bildiğiniz üzere kanalımda yani tek kişiyim. Ve bunun için bana online oyunları oynayamıyorum. Yani arkadaş olmayınca biliyorsunuz çok sıkıcı oluyor. Bunun için bana bir tane e, YouTube'da arkadaş olabilecek biri lazım. E, yorumlar yani Facebook'ta Emirhan Yıldız yazın ve özelden bir görüşelim. Veya bu videonun altına ben yazın, ben olmak istiyorum falan bir şeyler yazın işte. Ee, ona göre ben aranızdan bir seçim yapacağım veya çok isteyen varsa onunla ol- e, şey olacak. Ve online oyunları artık o, o arkadaşımla birlikte oynayacağız arkadaşlar. Ee, yani tek gereken sadece Facebook sayfamdan Facebook sayfamda e, şeyde açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Bu kadar arkadaşlar. E, kendinize iyi bakın. Hoşça